Dünyanın en saçma ve en iyi şeyini buldum. Prenses Elif'in evini buldum. Fiu. Şimdi o evi göstermeden önce videoya like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz ve yorum yapıyorsunuz. Şimdi gösteriyorum. Hah, geldik. Şimdi şurada bir tane pembe pizza evi var, değil mi? Çok normal gözüküyor. Ama eğer içine dikkatli olarak baktığınızda parçalanan çilek evin parçaları var. Ortalama bir tanesi şuna benziyor. Videoyu izliyoruz.
Sonra bunun ortasına basmayacaksın. O zaten bunu kırmışsın. Bizim çilek ev bak ama evet çok yavaş. Birkaç tane yere bas.
Evet, çilek evin parçalarını görebiliyorsun. Sizce bu cidden Prenses Elif'in evi mi? Beni yorumlarda aydınlatın.